Geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. E, haftaya başlangıcını endeksin nasıl buldunuz? E, siz endeks hususunda pozitiftiniz. E, bu anlamda önümüzdeki süreçte senaryolar nasıl devam edebilir?
Evet, aslına baktığımızda endeks üç dört aylık dönemde e, ciddi manada yordu yatırımcıyı. E, çok fazla bir hareket göremedik. Birkaç defa yukarı yönlü denememiz oldu ama e, hepsinde bir bahaneyle geri çekilme oldu. Özellikle son e, iki haftalık döneme baktığımızda da e, satışlar yurt dışıyla geldi ama yurt dışı toparlarken biz o toparlanmaya eşlik edemedik. Yani örneğin Amerika'ya baktığımızda endeksler bir ay önceki seviyelerine tekrar döndü. Daha önceki zirve seviyelerine yaklaştı ama Borsa İstanbul zirvesinden yaklaşık yüzde on on iki civarında aşağıda seyrediyor halen. E, bu açıdan biraz negatif ayrıştığımızı söylemek mümkün. Burada elbette e, bu e, Orta Doğu'daki gelişmelerin, jeopolitik risk algısının bizim üzerimize biraz daha etkili olduğunu söylemek mümkün. Onun biraz daha etkisini görüyoruz ama e, onun haricinde e, devam eden bir yabancı satışlarımız var. E, haftalardır hatta aylardır devam eden, e, tek kurum üzerinden gelen ve piyasayı ciddi manada domine eden bir satış e, sürecini yaşıyoruz. E, o satışta artık yerliler tarafından karşılanmakta zorlanılıyor. Bu da piyasanın üzerindeki en büyük baskıyı oluşturuyor. Nereye kadar devam eder? Bu satışın gerekçesi nedir? Ya da e, ne kadarlık bir stok var? E, bu stoklar mı satılıyor? E, bunları bilmediğimiz için e, devamına yönelik de çok fazla bir şey söylemek mümkün değil. Ama e, yüksek enflasyonun olduğu dönemlerde bu tarz dört beş aylık yatay süreçler e, genellikle yukarı yönlü kırılır. Daha sonra gelebilecek olumlu bir haber, bir katalizör e, ciddi manada e, endeksi hareketlendirebilir. Şimdi geçtiğimiz yıllara baktığımızda e, geçen sene yıl sonu biraz e, zayıf bir performans vardı ama bunun temel sebebi öncesinde çok hızlı yükselmiş olmasıydı piyasanın. Ondan önceki yıllara baktığımızda ise genellikle bu yaz aylarından çıktıktan sonra e, Eylül gibi e, piyasanın e, ciddi manada bir yükseliş trendine geçebildiğini görüyoruz. E, bu yıl sonu işte Noel Baba rallisi diyebiliriz, yıl sonu kapanış hareketi diyebiliriz. E, borsalarda bunu görebiliyoruz. Ben bizim borsanın açıkçası halen çok iskontolu olduğu kanaatindeyim ve e, yaz ayları geçtikten sonra artık işte bu son günler belki yaşıyor olacağız. Özellikle Ağustos vadeli sözleşmeler de kapandıktan sonra ya da kapanmaya yakın e, Eylül ayı ile birlikte daha pozitif bir dönem göreceğimizi düşünüyorum ve mevcut seviyelerde hem T L bazında hem döviz bazında da e, bir noktadan sonra yabancı yatırımcıyı da cezbedebileceği kanaatindeyim. O nedenle ben e, açıkçası e, pozitif görüşümü korumaya devam ediyorum. E, bu düşüşler elbette arada olacaktır, düzeltmeler olacaktır. yüzde beşler, onlar. E, belki bu kadar satılmamızı gerektirecek bir hikaye bile yoktu son dönemde. E, bunların toparlanmasının da hızlı olabileceği kanaatindeyim açıkçası.
O zaman uzun vadede endeks adına senaryo değişikliğini e, söylememiz yanlış olur değil mi?
Kesinlikle ben e, ana trendin e, halen yükselen trend olduğu kanaatindeyim ve orta vadeli, uzun vadeli projeksiyonun e, borsa lehine devam edeceğini düşünüyorum. Burada iki gerekçe var. Birincisi biraz önce bahsettiğim gibi yani dünyada tüm varlık fiyatları gerçekten çok hızlı arttı. E, Borsa İstanbul buna eşlik edemedi. Uzun dönemdir bu e, ayrışmayı görüyoruz. E, dolar bazında baktığımızda bunu çok daha net anlayabiliyoruz. E, ikincisi ise e, pozitif haber akışları devam ediyor. Artı önümüzdeki dönemde makro verilerdeki iyileşme ve faiz indirimlerini konuştuğumuz dönemde e, bunun başta bankacılık olmak üzere e, borsanın geneli içinde e, bir katalizör oluşturacağı kanaatindeyim. Yeni gelecek not artışları, işte Türkiye'de de dünya ile beraber işte önce e, belki biraz gecikmeli göreceğiz ama işte Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimleri, gelişmekte olan ülkelere e, son dönemde başlayan ilginin devamı ve, ve, ve hatta artması, bununla birlikte Türkiye'de e, faiz indirimlerinin konuşulmaya başlanacak olması e, biraz daha burada e, yol haritasını netleştirir diye düşünüyorum borsa tarafında da. E, bunların da alım için bir gerekçe oluşturabileceği kanaatindeyim.
Şimdi on dört binleri biz telaffuz ediyorduk piyasa raporunda burada. <clears throat> Daha doğrusu siz ilk başta bu sektör içerisinde de bu seviyeyi telaffuz eden ilk kişisiniz. Hala da e, burada ufak tefek bozulmalar olsa da e, bu anlamdaki görüşünüzü koruyorsunuz. Ana hikayede değişmedi diyorsunuz. Endeks zirvesinden yaklaşık yüzde on iki aşağıda. E, on dört binlere ulaşması için de yüzde kırk yüzde kırk birlik bir getiri sağlaması gerekiyor. E, yaklaşık seneyi tamamlamamıza da dört buçuk aydan biraz daha az bir süre kaldı. Yatırımcı bu süreyi nasıl değerlendirmeli peki? E, majör başlıklar yatırımcı adına neler olmalı bu süre zarfı içerisinde?
Yani ben yüzde kırklık bir hareketin bizim Borsa İstanbul için çok e, uzun soluklu zaman dilimleri olacağı kanaatinde değilim. Hatırlarsa iki bin yirmi üç yılında mesela e, o Mayıs dönemi dört bin dört yüz dört bin iki yüzlerde endeks. üç aylık bir dönemin sonunda e, sekiz bin beş yüzler civarına gelmişti. Neredeyse yüzde yüzlük bir hareket görmüştük. Yine iki bin yirmi ikinin sonuna baktığımızda işte Haziran'da, Temmuz'da iki bin beş yüz civarında olan endeks işte Aralık ayına geldiğimizde beş bin altı yüz idi. Yani yüzde yüzün üzerinde bir hareket gördük. E, şu an e, içinde bulunduğumuz enflasyonist dönemde dediğim gibi enflasyon da borsalar üzerinde ciddi yükseltici etkisi vardır. Eğer diğer gelişmeler e, enflasyonun etkisini alıp götürmeyecekse. E, şu an ben o aşamada olduğumuz kanaatinde değilim. Yani görece risklerin daha sınırlı olduğu ve pozitif haber akışının makroekonomi tarafında da devam edeceği bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. O nedenle e, buradaki o yüzde kırklık bir hareket birkaç ay içerisinde e, eğer bir yabancı girişi başlayacak olursa çok rahat görülebilecek bir dönem. Şimdi yabancı girer mi girmez mi? Sene başından beri bekliyoruz, girmiyor. Yani çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim.
Ama bana kalırsa e, özellikle şu son geri çekilme ve işte aradan geçen enflasyonist dönemi de göz önünde bulundurduğumuzda, kısmi olarak kur hareketini de dikkate aldığımızda e, borsayı onlar açısından da cazip hale getirdi. Yani yıl sonuna doğru tekrar bir portföy dağılımı yapılırken e, özellikle dediğim gibi Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirdiği dönemde gelişmekte olan ülkelere olacak akımdan bu sefer sadece tahvil bono piyasası değil, hisse senedi piyasasında çok ciddi pay alabileceği kanaatindeyim. Biz yaklaşık e, üç dört aylık dönemde, yani Mayıs ayında da bu zirveleri görmüştük hemen hemen. E, bu dönemden itibaren baktığımızda yaklaşık nette iki buçuk milyar dolar civarında bir yabancı satışı gördük. Biraz artı biraz fazlası olabilir. E, ve buna rağmen sadece yüzde on on iki civarında gerideyiz. Yani bu satışın yarısı kadar bir alış gelse dahi piyasaya, e, bizim yerli tarafın alım iştahının ben hala kuvvetli olduğu kanaatindeyim. Zaten piyasa yukarı gitmeye başladığında işlem hacminden, e, gün içi kredi kullanımından, limit kullanımından da bunu çok net anlayabiliyoruz. E, burada e, bir katalizör etkisiyle o yabancı ile beraber ciddi hareketler görebiliriz. Ama yabancı gelmezse, yabancının gelişini daha da geciktirecek e, bazı sorunlar ortaya çıkacak olursa, evet o hedef biraz uzakta kalabilir ama e, ben dediğim gibi e, yıl sonunun e, her halükarda bu seviyelerin daha üzerinde şekilleneceği kanaatindeyim ve on dört binin de çok uzak bir senaryo olduğunu düşünmüyorum açıkçası bizim Borsa İstanbul için. Yıl içerisinde halen bu potansiyelin devam ettiğini düşünüyorum ben.
Bir de şöyle bir şey var. Bu sene içerisinde zaman zaman ağır satışlar yedik ama bir gün sonra bankalar önderliğinde o satışları hemen silmiştik. Burada da yatırımcının şöyle serzenişlerini takip etmiştik. Ama alamadık ki. Ama o yükselişlere katılamadık ki. Belki de bu geri çekilmeler nakdi olanlar için de bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Bu hususta ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle. Yani ben hep şunu söylüyorum. Sene başından beri aynı fikirdeyim. Yani borsayla e, mevduat. Bu ikisi dışında çok fazla macera aramamak gerektiğini söylüyordum. O zaman da hatta şunu söylüyordum. Yani dengeli bir risk için elli elli, e, yüksek bir risk için yetmiş borsa, işte otuz e, mevduat olabilir ya da tersi olabilir daha az risk almak isteyenler için ama şu anki seviyeler bence e, risk almak için daha cazip. Yani ben burada e, örneğin yüzde elli yüzde elli mevduatla girdiysem e, bu seviyelerde mevduat payını azaltıp borsadan yeni maliyet yapma konusunda e, daha atak davranmak gerektiği kanaatindeyim. E, burada biraz e, pozisyon olanlar için e, bence bu seviyelerde dahil yaşanabilecek her geri çekilme e, buralarda bence halen alım fırsatı oluşturuyor. Majör bir değişiklik olmadığı sürece bunu nota ekleyeyim. Hani yarın bir gün e, İsrail-İran savaşı çıkar, Orta Doğu'da çok ciddi karışıklıklar olur. E, o durumda elbette oturup senaryoyu yeniden gözden geçirmek ve ona göre aksiyon almak lazım ama onun haricinde mevcut trendin devamında diyelim, e, mevcut gerilimlerde belli ölçüde fiyatların içinde olduğunu kabul edersek bu fiyatlar e, hisse ağırlığını arttırmak için, burada yeniden maliyet yapmak için bence e, cazip seviyeler gibi gözüküyor.
Olası bir yükselişte oyunda banka olacak mı? Hangi banka şirketleri ön plana çıkabilir?
Ee, ben olacağı kanaatindeyim. Yani Türkiye al senaryosu gerçekleştiğinde yabancı açısından da yerli açısından da bunun bankasız olmayacağı e, kesin zaten. Yani öyle bir harekette bankalar yine burada ilk öncüler olacaktır. Bugün bile baktığımızda endeks yukarı yönlü hareketini yapmaya başladığında bankalar yüzde ikinin üzerinde bir bankacılık endeksinin artısı var. E, BIST yüz endeksi sıfır virgül seksen artıda sadece. Yani önümüzdeki dönemde de bu yukarı yönlü hareketlerde bankalar ciddi fırsat sunacaktır. İkinci çeyrek bankalar için en belirsiz dönemdi ve karlılık tarafında da düşüş beklentileri vardı. E, bu beklentiler bence piyasada beklentilerin genel itibariyle aslında ya karşılandı ya da biraz üzerinde de sonuçlar gördük. Yani korkulduğu kadar da kötü olmadı ikinci çeyrek. E, ki önümüzdeki dönemde düşen e, faizlerin ve enflasyonun yine bankalar tarafında ciddi pozitif etkileri olacağı kanaatindeyim. Hem e, faizlerin düşüş sürecinde kredi mevduat spreadlerindeki e, açılma biraz daha ilk etapta ön plana çıkacaktır. İkincisi de e, bankaların elindeki tahvil bono stoklarından ciddi kar yazımları söz konusu olacaktır böyle bir dönemde. O nedenle bankalar açısından üçüncü ve dördüncü çeyrek daha iyi sonuçların geleceği çeyrekler olacak. Bunu da piyasa önden fiyatlama eğilimine gider diye düşünüyorum bu düzeltmenin ardından. O tarafta ciddi bir e, geri çekilmede fırsat oluşturmuş oldu bu sayede. E, elbette e, burada hareket gördüğümüzde bunun holdinglere, işte özellikle banka sahibi olan holdinglere ya da diğer büyük şirketlere de e, bu pozitif etkilerini görebiliriz. Bankalar yine burada e, dediğim gibi portföylerde mutlaka yer alması gereken e, sektörlerden bir tanesi ve bana kalırsa nasıl ki biraz önce endeks ağırlığını portföy içerisinde arttırmıştık. Bunun içerisinde de banka ağırlığını bir miktar arttırmakta fayda var. Yani endeksteki ağırlıklar yüzde on beş on altı civarında bankacılık endeksinde ama e, bir portföy oluşturulacaksa buradaki ağırlık yüzde yirmi beş otuza çıkarılabilir bence bankalar tarafı. Yani burada Yapı Kredi e, bu satış haberinden dolayı ciddi manada o realizasyonunu yaptı. Yani mevcut süreçte bence takip alınabilecek seviyelere geldi. Yani onu orada görmek lazım. İş Bankası'nın bu holdingleşme sürecinin askıya alınması bir miktar en azından e, şu aşamada biraz baskı oluşturmaya devam edebilir. Yani en azından orada bir hikaye vardı. O hikaye ortadan kalktı ve yerine yeni bir şey koymakta zorlanacaktır piyasada. E, Yapı Kredi, Akbank, Garanti bunlar biraz daha görece olarak e, özel bankalar tarafında ön plana çıkmaya devam edebilirler. Bu üçü tercih edilebilir portföyler için.
Türk Hava Yolları önümüzdeki süreçte orta vadede oyuna dahil olabilir mi?
Ben dahil olacağı kanaatindeyim. Hatırlarsan sene başında T A V'u çok konuşuyorduk e, ve T A V'da çok iyi getiriler yakalandı. Ama son döneme baktığımızda son bir aylık dönemde T A V neredeyse Türk Hava Yolları'nın iki katı kadar düştü. Yani T A V'ın son bir aylık, son otuz gündeki kaybı yüzde on yedi civarında. Türk Hava Yolları'nın kaybı ise yüzde yedi civarında. Yani endekse yakın diyebileceğimiz, hatta endeksin daha altında bir kayıp sergiledi. Türk Hava Yolları burada biraz daha pozitif tarafa çıkmaya başladı. Ben önümüzdeki dönemde bunun e, pozitif tarafta evrileceği kanaatindeyim. Yani portföy tercihinde e, Türk Hava Yolları'nın biraz daha e, cazip hale geldiği kanaatindeyim. Eğer Türkiye'ye yönelik bir akım başlayacak olursa e, Burada Türk Hava Yolları'nın hani diğerlerine nazaran e, daha cazip çarpanlar, daha e, kolay fiyatlanabilecek, e, derinlik açısından da likidite açısından da daha önemli bir noktada olduğu kanaatindeyim. Orada e, potansiyelin biraz o tarafa kayabileceğini düşünüyorum. E, T A V, Pegasus, bunlar e, özellikle T A V tarafında, Çelebi tarafında e, bunlarda çok e, sert hareketler görmüştük yılbaşından itibaren. Onun düzeltme süreçleri yaşanıyor. Biraz daha ben oraların e, riskli taraf olduğunu düşünüyorum. Havacılık tarafında ilk tercihim burada Türk Hava Yolları. E, ikinci sıraya da eğer bir çeşitlendirme yapmak düşünüyorsa e, Pegasus'u tercih etmeye devam edebilirim burada.